Arkadaşlar merhaba tekrardan. Evet, inşaat işlerine devam ediyorduk en son. Şöyle eklemelerimizi yapalım. 54. odunu ben koydum. Sanki tombala çekiyoruz. 54 çinko.
<laughs>
Tamam. 64'ü koyduk. 89'da tamamlanıyor bu iş. Ama bayağı bir indik geldik yani. Tunay da daha yeni ondan bahsetti.
Hı hı.
Hiç odun kesmedim ama hala bitmiyor falan diye. Çünkü Kürşat aşağıda bayağı bir odun katliamı yapmış.
Bizde böyle abi.
Yağmur yağsa da Tunay'ın kurmuş olduğu şey dolsa.
Yağmıyor ki. Tamam abi yeter. Odunlar
Oyunun odun dengesini bozdun Kürşat.
ekosistemi batırdı.
Oyun bug'a giriyormuş falan. Yer yarılıyormuş falan.
Abi odunlara bak, tamam yeter. Şuna bak.
<laughs>
Her yer odun.
Ya ben de şeyden müzdaribim ya. Şimdi bizim arabamız var ya, shift'e basarak hızlı koşuyoruz.
Aha.
Evet abi.
Ona çok fazla basıyorum bazen. Koşup koşup duruyorum. Yapışkan tuşlar oluyor. Sinir oluyorum.
Ben kapattım onu ya. Ve şey Windows 11'de yok o.
Ben... Aa.
Ben 11 kullanıyorum, yok bende.
Çok iyi.
10'dayken kapatmıştım. Şu an 11'de yok.
Bilmiyordum 11'de olmadığını. Ben 10 kullanıyorum da.
10'dayken kapatılıyor. Ayarlardan bir yerden kapatmıştım ben.
Kürşat ağaçlar lütfen yeter.
Evet.
Abi daha çevresini yapacağız, öreceğiz ya duvarla.
Ha tamam, devam et Kürşat.
<laughs>
Abi bence sen duvar ararken biz mağaraya gideriz ya. Ne diyorsun? Böyle küçük küçük.
Olur olur olur. Şu katanayı bulalım kanka.
Olur.
Katana hangi mağarada biz bilmiyoruz bu arada. Ben bilmiyorum yani.
Ben biliyorum.
Ha, üst taraflarında bir yerlerde olması lazım.
Uçağın kokpitinin düştüğü yer var ya.
Evet.
Orada. Oradan bulunuyor yani.
Yeter mi bu kadar ağaç?
Şimdilik yeter. Şey için, ev için.
Bitti mi ev?
Eve az kaldı. Uçak kokpitinin düştüğü bir ada var. Şeyin orada. Değil. Nasıl anlatayım ya? Kıyıdan gitsek buluruz aslında da. O kokpitin karşısındaki dağın eteğinde bir mağara var.
Son 3 odun lazım.
Son 3 odun mu?
Hani ben
Bir araba odununa geliyorum dur. Ama
şu an ben testereyi hatırlıyorum nerede olduğunu. Şey balta, gelişmiş balta.
Duvar tırmanma şeyi neydi? O da vardı.
Tırmanma şey falan işte aynı balta, aynı mağara orası.
Neyse şimdi mağara içine gireceğiz gençler.
Ben bu odunları bir araya topladım, bakın gelin buraya.
Evimiz tamam.
Ufaktan bir save alalım bence ya.
Hı hı. Ben gelişmiş mızrak da yaptım.
Buraya bir küçük merdiven lazım.
Evet.
Ayarlayın hemen, iki tane getiriyorum tahta.
Abi var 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 burada ya.
Var var, tahta var. Arabaya da koysan olur onları.
<coughs> Neredeydi bu?
Merdiven yapıyorum ben.
Ha, okey.
Ama durun bakayım. Rotate yapalım şöyle. Ya rotate'i hep ters yapıyorum. Şöyle yapalım. Biraz geri geleyim. Bunun üstüne üstten koyamıyoruz. Yerden yukarıya doğru yükselteceğiz. Şöyle. Aynen. Şöyle koysak okey bence. Ama görünmedi bende. Çok garip bir şekil.
Bende de gözükmüyor.
Odunları çeksene. Odunlardan mı takılıyor? Olmadı bu şekilde. O zaman tekrar deniyorum.
Hmm.
Buglanıyor yani oraya koyunca.
Selamünaleyküm.
Hacım bir de sen denesene.
Deneyeyim ben bir.
Deniyorum ben.
B'ye bas. Şeyde Building, Custom Building seçeneği var hemen kaçıncı? Sağdan üçüncü yerde. Onun kaçıncı sayfasında ona da bakayım. İkinci sayfasında.
Tuna bekle, yapıyorum ben.
Ben zaten şu an onunla uğraşıyorum. Bekle. Şu şekil. Böyle. Heh, abi.
Tamam, Tuna'yı halletti.
Olmadı olmadı. Olmadı.
Nasıl olmadı lan?
Abi o kadar oluyor yani.
Olsun, bir şey olmaz ondan.
Buradan içeri girelim yeter.
Hemen bizim bir yeme içme işini halletmemiz lazım.
Bir tane lazım.
Aa, dur. Ha.
Uçtan yapacaksın abi, basamaktan.
Tamam. Okey.
Ben bir seviyorum.
Sevle, ben de sevleyeyim. Tamamdır. Okey hacı. Kurutmalık yapalım hemen bir tane.
Hı hı.
Suyun oraya mı yapalım?
Yemeğimiz yok. Ne yaparım ben ya?
Mutfak o tarafta mı olsun?
Buraya yapalım.
Aynen aynen.
Bura bura.
Bura bura bura.
Tamam.
Bu arka taraflarına buralara böyle. Düz.
Kurutmalık hemen bakıyorum.
Tamamlasana Tuna ya.
Ne?
Şunu bir tamamla da yemek koyayım da yemek yiyelim. Balıklar var, küflenmesin.
Ha, kurutmalık yaptın mı? Ha, yok, o ateşlik yapmış. Ben kurutmalık yapıyorum şuraya.
Nereden yapılıyordu ya?
Ben
Yiyecekte mi? Tavşan. Ha, kurutmalık burada.
senin oraya koyuyorum bir tane.
Oraya koyduk.
Ben etleri asıyorum beyler.
Bu arada bir tane daha yapsana.
Şöyle şuraya bir tane.
Dur tamam değil.
Koydum abi bir tane daha.
Ben elimdeki etleri astım bu arada.
Buraya da kurdum bir tane. Bir tane de şuraya koyayım.
Ben molotoflarımı hazırlayayım.
Tamam.
Benim bu arada çok az malzemem var şu şeylerden ya. O bug'dan dolayı başta sıkıntı çektik. Ama olsun bakalım ya.
Gel abi gel yemek ye. Tuna gel yemek ye.
Gençler neredesiniz? Yemek için ne yaptınız?
Burada burada.
Balık koydum abi.
Tamam. Mızrakla balık mı yakalıyorsun sen?
Yo evet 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 pardon yo demişim.
Yo. Ben bir gemiye gidip
Şuraya bir tane lazım buraya da tamamlayabilen var mı? Odunu olan varsa bir tane var lazım buraya.
Kuş avladım.
odun mu çubuk mu lazım?
Çubuk çubuk abi bir tane çubuk lazım.
Geldim geldim.
Bende hiç yok. Abi, bacaklar burada pişmiyor bu arada. Bacakları koymayın.
Niye pişiyor ya?
Bacaklar pişmiyor. Şeyde pişiyor. Ateşte pişiyor sadece.
Ben bu bacağı nasıl atacağım yere?
Attım. Ben bu şey.
Gençler ben bir şeye geçip geliyorum. Kayıya.
Tamam.
Tamam abi git gel biz de hep birlikte inelim o zaman.
Ondan sonra
Bende küçük et var. Bir tane de koyamıyorum onu.
küçük etleri koymuyor diyebiliyorum ama.
Aha yanıyorum. Yanıyorum.
Şeyi çekiyorum haberiniz olsun.
Gitti. Tamam çek. Sen de oralar.
Cit bende.
Aa, bir şey keşfettim gençler.
Ne keşfettin?
Ben sonradan oyuna tekrardan girdim ya.
Evet.
Açık şeyler vardı. Valizler. Açık valizlerin üstüne gittiğimde toplayabiliyorum bir şeyleri.
Evet.
Keşke o başlangıç noktasındakileri toplasaydım.
Ha tamam ya. Topla. Tamam, gideriz abi birazdan ya.
Yani ben açıldı diye gitmiyordum üstlerine. Üstüne gidince itemlar bende beliriyor tekrar.
Tamam gideriz.
Şurada da biraz valiz buldum. Bak şimdi ben buraya tek başıma geldim ya. Gelirler yerliler.
Yok yok.
Burada bana bir hoş geldin partisi yaparlar. Bir şey olmaz kanki.
Köpek balığı falan çıkmasın da.
Hepsi gelsin ya.
Var mı orada?
Yok yerli yok da hepsi gelsin. Molotoflarım hazır.
<chuckles>
Yerli kızartma yaparım.
Abi içkiler şu an önemli ya. Molotof için harcanmaz.
Niye?
İçki can doldurmadık şu an ilacımız çok fazla yok. Ya bir tane var bende.
Ben
Bence şey yapalım.
medkit 5 tane var. Yani ilaç kutusu. İçkiden bir tane var. Geri kalanını şey yaptım.
Bence şey yapalım ya.
Bende ilaç var. Niye bir tane var ya? Ben gemiden almadım mı acaba?
Heh.
Bunu uyuyalım. Akşam kararıyor ya. Hava oluyor ya.
Hı hı.
Gemide yatak var mıydı?
Var abi.
Ara evde de var ya, sıkıntı yok.
Evet, evet.
Ben bir tane daha karetta şey getireyim de.
Getir abi getir. Lazım o ya.
Evet. Tuna arabayı alıp gelir misin buraya Cano ya?
Geleyim.
50 tane bir şey değil. Burada var zaten 50 tane odun. Kestim ben yani.
Hangi arabayı?
El arabasını abi.
Lambo'yu.
Lamborghini.
Bizim el arabasının ismi Lambo.
Benimkinin Doğan Selex 94 model abi. Haberiniz olsun yani.
Olsun baba.
Abi sen bana arabayı aldın. Araba yukarıda değil mi?
İki tane vardı ya.
Evet.
Ben aşağıda şey doldurdu. Beni almaya çağırıyor zannettim. Aşağıya indim, şimdi yukarı çıkıyor.
<laughs> O da iyi.
50 tane ya zaten odun, 55 tane falan.
Az mı işte?
Ben o odaya nasıl fırladım ya? Odayı tekrar görünce tüylerim ürperdi.
O bu arada bug abi büyük ihtimalle ya.
Ne?
Bak da oraya yaklaşmak istemiyorum artık. Zaten geceye biraz varmış. Ben eve geleyim.
Gel gel öyle.
Gel abi.
Şuradaki halatları alayım. Bu arada kendime yay yapacağım beyler. Halat lazım. Çünkü bir sürü ok topladım ben çadırların oradan.
O yakın hemen orası ya. Karşımızda diye hatırlıyorum.
Aa, yalnız ben oraya gelecek karanlık. Ben var gelmek görmemek. Ben var konuşamamak.
Meşale yap abi.
Korkudan konuşamamak. Ben burada uyuyacağım gençler. Geminin içine girdim tekrar.
Abi ben de geldim buraya. Şimdi bu kütükler nerede göremiyorum ki ya.
Neyler?
Kütükler meşale yakayım da.
Korkudan var ben Türkçe unutmak.
Gölün oradaydı Tuna, göl göl.
Görmüyorum ki gölü.
Karanlık, çok karanlık oluyor ya. Ya bunun bir sinematik ayarı var da ekranlar ayarlarında. Onu ellemek lazım.
Gama da bağırıyorlar.
Oyunu başlatırken şey soruyor muydu?
Geldiler Tuna.
Yok.
Ekran ayarı
Tuna
Şurada ben.
falan.
geldiler mi? Bende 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 bende.
Evet evet.
Uyuyun gençler, uyuyun da
Arkanda.
geçsin gitsin.
Burada burada bize saldırıyorlar.
Ya oğlum.
Abi geri dön geri dön.
Ya yürü lan. Ben Ankaralıyım oğlum. Ben Ankaralıyım. Tuna ölü.
Ya
Tuna gel. İki kişiler oğlum, alırız gel. İki kişiler.
tamam abi sen Ankara'dasın ya.
Tuna.
Yoruldum, koşamam.
Sen Ankaralısın ya. <laughs>
Öldüm öldüm Tuna öldüm. Vur şunu.
Kafama atlıyor. Ölmüyor da. Ah, öldü.
Öldüm.
Ha, ben aldım gidiyorum. Sen takıl.
Bir tane daha geldi Tuna.
Abi kaç kaç.
Öldüm.
Eve gel.
Tuna vallahi öldüm. Tuna yardım yardım.
Kaç yatağa yat hemen.
Yardım yardım Tuna yardım yardım.
Eve gel eve. Abi gece savaşılmaz onlarla ya. Gelişmiş mızrağım var benim de. Başka bir şeyim yok.
Bende o bile yok. Kel baltayla saldırıyorum.
Sıra abi gelsene.
Ben şeydeyim. Gemideyim. Yattım yatağa, bekliyorum sizin yatmanızı.
Ben de yatıyorum şu an.
Geliyorum geliyorum.
Ben de yattım.
Geliyorum. Koşamıyorum ki.
Tamam, yavaş yavaş gel ama gel yatağa doğru gel.
Geliyorum geliyorum yatağa doğru geliyorum. Sese geliyorum merak etme.
Sesime gel. Kürşat yatağa gel, sar beni başkasına yasakla.
<laughs>
Hadi be abi, Ankara'dan mı geliyorsun? Heh.
Burayı keseceğim için rahat konuşuyorum. Evet arkadaşlar, bir günün daha sonuna geldik. Sabahın ilk ışıklarıyla gözümüzü açtık. Geçelim şöyle, en son yaptığımız şeyleri göstereceğim size. Ben en son gemiye geldim. Gemideki lootlanabilecek işte halat vesaireyi aldım. Buradan bir dönelim. Çünkü yeter. Şurada da bir karette avlamıştım. Onunla da yukarıya su için mekanizma kuracağız. Bu arada dün akşam, yani oyun içinde akşamken arkadaşlar bizim evin çevresinde yine bir faaliyet gerçekleştirdi. Yerliler yine bir merasim düzenlemiş bizimkilere. Ama ben gemideydim, göremedim onları.
Hepsinin kellesini aldık abi. Rahatta kalabilirsin.
Rahatım zaten ben. Sen Ankaralı olduktan sonra ben rahatım.
Eyvallah. Tabii bizde böyle.
Oradan diyor kardeş ben Ankaralıyım diyor. Bakıyor ölecek. Tunay, Tunay gel kardeş diyor.
<laughs>
Tunay da diyor sen Ankaralısın kardeş çözersin diyor.
Tuna şu arabayı al gel ya buraya.
Çubuk topluyorum bir saniye. Abi araba yukarıda mı? Nerede araba? Uzakta.
Aşağıda aşağıda ha. Sağında.
Gördüm gördüm. Tamam ne kızıyor?
Aa, uyuyup uyanınca valizler yine mi doluyormuş?
Yok canım.
Aa, çok garip.
Gün geçince oluyor ya.
Çok iyiymiş. Kumaş sıkıntısına son o zaman.
Tabii kumaş istemediğin kadar çıkacak, bir mağaraya bir girelim.
Tamam. Hocam o zaman karınları doyuralım. Suyumuzu içelim. Mağara işine başlayalım.
Evet bence de.
Ben
Kürşat abi buraya bir sur örüyor.
Abi şurayı bitirseydik ya. Valla çok az kaldı. 43 tane odun kaldı. Ben kestim, bu kadar var yerde. Bitirek mi burayı?
yine bitiririz. Gel, biz yokken gelip buraya saldırmazlar.
Öyle yapak madem, ne yapalım.
Mağara işini halledelim kankam. Mağara işini halledelim.
Şimdi oldu burada.
Yine gelir burada takılırız yani. Mağaradaki malzemeyi alalım.
Hı hı.
Suya bir gideyim bakayım. Su dolmuş mudur? Yağmur da yağmadı mı?
Yok yok dolmadı.
Yoksa kola içeceğim yani.
Buradaki göletten içiyorum ben abi.
Kankalar bu etler böyle kuruyor muydu altına? Cooking fire kuruyor muyduk?
Kuruyor. Yok yok. Kuruyor abi.
Kuruyunca hamburger işareti mi çıkıyordu?
Hatırlamıyorum ama rengi değişiyor, böyle bir grilimsi oluyor. Al abi eline.
Ha.
Envanterine bak, kuru mu değil mi?
Ben de korktum yani, şimdi alırız sonra.
Yok yok, kurumadıysa geri koyarsın.
Şşş.
Devam ediyor kaldığı yerde.
Yo, hala raw meat. Ben bunları koyayım.
Kurumamışlar mı?
Bir tanesi kurumuş, diyet olmuş, tamam. Tamam.
Bana da lazım. Var mı başka?
Var var, et var. Bazıları kurumuş, siyah olanlar. Sen deyince çözdüm. Su işini de ben şuradan bir kola çekeyim. Şimdilik beni idare edecek materyale sahibim. Ben bir yay yapmam lazım beyler. Yay yapmazsam hiç aşağıda Papaşinanay <laughs> ateşli okum bir sürü var da.
Bu aşağı girmeden önce herkes odununu falan toplasın. Üzerine bir de balık malık alsın da <clears throat> sıkıntıya girmeyelim.
Yok abi aşağıda çikolata bakalım çıkar ya. Zaten şu an var üstümüzde.
Mızrağımı yaptım. Yay için ne istiyordu bizden?
Abi iki tane halat istiyor da bir tane var ya.
2 tane halatım var benim. Başka ne istiyordu? Kumaş bir de çubuk. Tamam, yayımı yaptım.
Tamam ben de yaptım öyle, bir tane istiyormuş.
Kaç tane okum var? Oo, 30 tane okum var.
Hı hı. Ben de gidip alacağım şimdi.
Molotof'ta 3 tane molotofum var. Hadi onu beşleyeyim.
Şöyle 3'e koyayım oku.
3'e nasıl koyuyorsun oku kanki?
Abi ilk kılıcı koyuyorsun birleştirmeye yani oku. Sonra çantanı koyuyorsun. Birleştirdiğince sana bir sayı seçiyor. Klavyeden 1 2 3 basıyorsun öyle koyuyor.
Şimdi ilk önce oku koy, yayı koyuyorum anladığım kadarıyla.
Yayı. Sonra çantanı koyacaksın abi.
Tamam.
Birleştir de. Orada 1 2 3 4 diye soruyor zaten.
Aa, çok iyi, çok iyi.
Hangisine koyacaksan.
Tamam, ben bunu 3, ben de 3 alayım. 3 iyidir.
Yani bende bir de mızrak var. 2 de balta. 3 de ok. 4'te ne var mı?
Bu mızrağı da taş başlı yapabiliyoruz muydu?
Hep 4'e kadar hepsini ayarlayabiliyorum.
Hadi giriyor muyuz?
Ben şeye doğru gidiyorum ya bu çadırlara doğru
Burada mağara var ya. Burada mağara var. Direkt buraya girelim işte.
ok alacağım abi. Alacağım da su içmeyi unuttum.
Su yoktu zaten ki.
Şey, göletten içiliyor ya orada var ya.
Can götürmüyormuş ya bu arada göletteki.
Ne?
Aa burada var. Burada ziyaretçilerimiz var, bilginiz olsun. Göletteki can götür.
Evet, gördüm gördüm. Abi benim yanıma gel. Burada şey var. Çadırlardan ok al. Gel. Para mara da var.
Ha, bu normal arabammış bunlar.
Her yerde arı var.
Keşke şey yapmasaydım ya.
Ne?
Alkollerden bir tane harcamasaydım. Neyse.
Evet abi dedim de.
Ben bu canlılarla savaşmaya başladım, bilginiz olsun. Okluyorum.
Ok nerede Tuna?
Abi burada her yerde var. Yerlerden topla işte. Çadırlara falan bak. Var oralarda bak burada da var mesela. Ben maksimum 30 tane alabiliyorum mesela üstüne. Oğlum geldim.
Kemik kemik.
Abi ben şey buldum.
Ne buldun?
Sopa. Kuru kafa sopası.
Ha şey ışık.
Zombilerden düşüyor ya.
Şu ışıklı sopa gibi bir şey miydi?
50 50.
Işıklı adamdan düşüyordu.
Yo yo. Kuru kafa var üstünde ya.
Hı hı.
Kötü yani kaliteli bir şey değil.
Hadi gidelim Tuna.
Geliyorum o zaman size doğru. Gidiyoruz.
Gel abi.
Orada dur. Odunları kestiğimiz yerde dur. Orada mağara var. Direkt oraya girelim. Biz geliyoruz oraya.
Tamam. Gelin bakalım.
Max 10 <laughs> saniye oradayım abi.
Benim canım düşmüş biraz, bir ilaç alayım.
Ha, buradaki mağaraya gelin. Buradaki mağara daha güzel.
Geliyorum.
Gel gel.
Hatırlıyorum bunu.
Gel gel burada gel gel.
Buradaki abi güzel mağara bu. Hatırlıyorum bunu.
Tunay'a devam et Kürşat. Tunay'dan sonra da seninkine gireriz. Yani mağarana.
Abi buraya gel buraya.
Geliyorum.
Giriyorum ben.
Girmeyin, beni bekleyin.
Bekliyorum bekliyorum abi.
Arkanızda zaten zombiler sırayla geziyor.
Aşağıda da geziyor. Çok sesleri var.
Gel abi.
Gir lan gir gir. Arkamdan geldi şerefsiz.
Hiçbir şey yapamaz abi sen gel.
Bunlar iple tırmanamıyor.
Evet.
Çakmağınızı yakın da.
Aşağı kim o?
Oo!
Ne oldu? Aşağı sakin mi? İnmeyelim.
Değil değil. Gel gel öldürdük öldürdük.
Bir tane var abi. Bir tane var. Öldü tamam sakin mi?
Oo bir tane daha geldi. Daha yeni ilaç içtim. Piç.
Abi ne diyorsun?
Pardon özür dilerim özür dilerim.
Bip. Kürşat yine başladın Kürşat.
Burada şey vardı. Harita vardı diye hatırlıyorum ya.
Bakalım çevreyi araştıralım.
Map.
Durun ya, bir meşale yapayım. Yoksa hiç göremeyeceğim.
Burada değil miydi o? Ne bir şey buldum burada.
Neler vardı? Burada bir şeyler vardı ya.
Ben alkol bulsam buradan yeter bana ya.
Gidiyoruz buradan buradan abi Tuna.
Ama burada ilaçlar falan var. Gelin alın bunları.
Onları almamız lazım evet.
Dur, Tunay nerede?
Bir de Timmy'nin oyuncağının kolu bacağı var burada. Alın buradan.
Geldim.
Bir de beyzbol topu. Burada abi bacağı.
Saatli bomba falan da yaparız. Şunları da toplayalım. Tamam.
Bende niye yok ilaç?
Ne abi?
İlaç yok bende ya.
Vereyim mi?
Kaç tane var ki sizde?
Bende var. İki tane sana.
Bir tane var bende.
Bende iki tane var.
Ya bak
Birini sana veriyorum.
saç spreyi almışım mesela ben.
Al.
Nerede aldım bilmiyorum.
Al kanki. Arkandayım.
Siz de aldınız mı?
Eyvallah abi. Ney?
Saç spreyi.
Bilmiyorum ki.
Kardeşim saç spreyi almışım. Hair sprey.
Ben almamışım.
Ben sürekli
Nereden aldığım hakkında hiçbir bilgim yok.
ben de spamlıyorum sürekli.
Abi gelin buradan gidelim.
Geliyorum.
Burada şey var da benim canım az.
Sana da vereyim mi şey? Bende 3 tane var.
Yok yok. Tamam dur ya.
Bu bölümde buraya kadar olsun arkadaşlar. Beğenip abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.